Ben dosyayı alayım, sen keyfine bak.
Bu teraryum buraya nasıl geldi? Acaba? Bahsettiği notta ne yazıyordu kim bilir? Ah bu işte annemin parmağı yoksa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ne zaman gönderdi acaba? Ay kesin geçen tartışmamızda. Ay o yüzden Onur buraya eşya almaya geldiğimde bana yakın davrandı. Ondan özür dilediğimi düşündü.
Biz bundan sonra hiç kavga etmeyelim seninle, tamam mı?
Etmeyelim, etmeyelim de onu nasıl yapacağız ben bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Biliyor muyum?
Hı hı. Yani benim haklı olduğumu, senin de haksız olduğunu.
Haksız olan ben miyim? Ben haksız olacak ne yaptım ki?
Lale, hangi konuda haksız olduğunu sormuyorsun değil mi bana şu an?
Evet soracağım.
Şaka yapıyorsun değil mi? Dünkü konudan bahsediyorum Lale.
Ne hatası ya bir dakika. Asıl hatalı olan sensin.
Ben miyim? Lale sen ne yapıyorsun ya? Bir öylesin bir böyle, ben anlamıyorum ki ne yaptığını. Eğer amacın beni delirtmekse bu sefer de ben aynı yerde seni alkışlıyorum. Bravo, başarıyorsun çünkü.
Sen bana dengesiz mi demeye çalışıyorsun? Ben anlamadım.
Çalışmıyorum Lale, söylüyorum. Sen dengesizsin, tamam mı? Hatta sen benim hayatımda gördüğüm en dengesiz insansın.
Ay o yüzden bana dengesiz dedi. Ah anne ah! Sana inanmıyorum.
Lale. Sen iyi misin canım?
İyiyim.
Beraber çalışma fikri kulağıma çok hoş geliyor. Sen ne diyorsun Lale?
Vallahi bilmem ki yapabilir miyim acaba?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Öyle samimi, içten.
Söylesene.
Sen beni bu hale getirdin ya. Senin elinden her iş gelir.
Ne hale mesela?
Ah Lale ah. Tamam, bazılarını hak etmiş olabilirim.
Ben sana haddini bildirmeyip peşinde dolansaydım sen böyle olmazdın tabii. Ben sana ne yaptım ki?
Sen ne yaptın ki bana? Sen ne yapacaksın bana zaten? Bir şey yapmazsın ki. Benim yani bir senin pencerenin altına gelip de ulumadığım kaldı. Hepsi bu.
Hayır, gerçekten şu an abartıyorsun. Ben sana hep iyi davrandım.
İyi davranıyorsun. 2-3 saattir falan iyi davranıyorsun. Ya biz hep böyle olsak ya.
Şirkette.
Benim yüzümden çalışamadın Onur.
Ya ne alakası var onunla? Sonuçta sen uzun zaman sonra holdinge gelmişsin. Hem bana kahvaltı hazırlamışsın ellerinde. Baş başaydık. Aramız limoniydi, barıştık falan. O yüzden tabii ki seninle ilgileneceğim, çalışmayacağım. Ben normal genel olarak yani söylüyorum. Her gün beraber mi olsak diye şirkette.
Aslında güzel olabilir. Ben de çok çabuk öğrenen bir öğrenciyim açıkçası. Yani konsantrasyonum aşırı yüksek.
Güzel. Ben sana A'dan Z'ye her şeyi öğretirim. Ama tabii şöyle olacak. Alttan başlayıp böyle yavaş yavaş yükselmen gerekiyor. Yani benim asistanım olarak başlayacaksın. Ben de sana her şeyi öğreteceğim. Tamam. Şöyle olacak. Gel.
Günaydın Onur Bey.
Günaydın Lale Hanım.
İmzalamamız gereken birkaç evrak vardı.
Öyle mi? Tamam, hemen imzalayalım.
Kahvenizi de birazdan getireceğim.
Ben ikimiz için de söyledim.
Öyle mi?
Hı hı. O kadar çok yoğun çalışıyorsunuz ki. Bir yorgunluk kahvesini hak ettiniz bence.
Siz gerçekten çok iyi bir patronsunuz.
Siz de gerçekten çok iyi bir asistansınız. Çok memnunum sizden.
Sayenizde çok hızlı ilerliyorum ve sizden öğrenecek çok şeyim var.
Nereye imzalıyorduk?
Şuraya. Ha sen böyle bir patronsun yani. Maşallah ya.
Lale'cim inisiyatif kullandım. Patron benim ya.
E tamam, devam et bakalım daha neler oluyor. Devam et.
Tamam. Sonra? Yalnız var ya, benim bu klimalardan çektiğim nedir acaba ya? Omzum var ya nasıl ağrıyor biliyor musunuz Lale Hanım?
Öyle mi?
Evet.
Ağrınız mı var?
Acaba diyorum bana masaj mı yapsınız?
Peki.
Nasıl desem bilmiyorum ama bu eller sanki sihirli gibi. Gerçekten.
Birazdan rahatlayacaksınız Onur Bey.
Rahatlıyorum zaten. Lütfen devam edin.
Peki Onur Bey.
Tatlım, canım bak buralar biraz böyle bir ağrıyor bir. Sesi duyuyor musun? Bak, bak.
Bakayım.
Diyorum acaba bir masaj yapsan o güzel ellerinden.
Vallahi tam üstüne konuşuyoruz bu olayı. İnanılmaz güzel bir masaj keşfettim. Sopa masajı. Enine boyuna güzel. Böyle Allah ne verdiyse gelişi güzel bir koyuyorsun kulunca.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Sen maşallah çalışıyorum ayağına. Bütün gün kızlarla falan flört. Ha? Flört yani.
Lale şaka mı yapıyorsun şu an?
Şaka falan yapmıyorum. Sen de oraya gitmeyeceğim, çalışmayacağım bildiğin için bana böyle ayak yapıyorsun. Ben anlamadım mı zannediyorsun?
Ya niye ben sana böyle bir şey yapayım? Yani konu sen olduğun için ben böyle örnekler verdim. Gel tabii ne zaman istiyorsan. Gel çalış.
Çalışacağım tabii. Çalışacağım Onur Saran. Sen hiç merak etme. O koridorda nasıl yürüyorsun? O kızlara, o asistanlara nasıl davranıyorsun? Nasıl günaydın diyorsun? Bunların hepsini çözeceğim ben. Sen hiç merak etme. Anladın mı? Ben hamileyim diye beni böyle sakın küçümseme. Geleceğim o şirkete, göreceğim. Bundan sonra sen nereye, ben oraya.
Tamam Lale.
Ben de böyle göz var mı be? Hı?
Yok Lale.
Yok. Elini bir uzat. Vallahi tebrikler. 3000 kere denedim, hiç sekmedin. Seni denedim ya. Vallahi denedim. <laughs> Yani ben hamile kadınım. Sana nasıl yetişeyim? Böyle şeylerle uğraşacak benim gücüm yok ki. Yani sana güveniyorum da ben. Bir sıkıntı da yok. Ara sıra. Şirkete gelir, yüzünü görür, dönerim ben.
Anladım. Vallahi çok güzel oynadın yani. Bayağı korkuttun neredeyse beni.
Biz dosyaları alacaktık. Onları alalım bir an önce gidelim.
Tamam alalım.
Ama ondan önce ben birkaç eşya alacaktım. Onları unutmuşum da onları da alayım.
Ha. Ya senin kıyafetlerin burada, sen oradasın. Oluyor mu böyle Lale?
Olmuyor. İnan bebeğimin beşiğini nasıl özlüyorum.
O kadar yani sadece.
Ya tamam, bu kadar değil. <clears throat> Biz şimdi seninle otelde kaldığımızda uyuduk ya. Ben çok huzurlu uyudum. Seninle uyumayı da özledim yani.
O zaman biz her gece öyle uyuyalım. Olur mu? Hı?
Olur.
Bence biz bir an önce gidelim.
Of ya, öpmüyor. Niye öpme dedim ki? Aferin Lale sana. Bravo. Gidelim. Geldiğimiz koridordan geri dönelim.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pınar Aydın'la randevumuz vardı. Saat 3'te.
Bir saniye lütfen.
Maşallah soyadına kadar ezberde yani.
Ne oldu Lale Hanım, kıskandınız mı? Sen bana az çektirmedin. Dur bakalım sen.
Ay ben bu doktoru kabul etmeyecektim işte. Yanlış yaptım.
Peki, tamam. Pınar Hanım'ın asistanıyla görüştüm. Kendisi de acil bir doğuma girmiş.
Aa.
Aa.
O zaman tamam, sorun yok. Biz burada bir yerde bekleriz.
Bakayım. Bekleyemiyoruz aslında. Çünkü benim çok acil işim var. Bekleyemeyiz ki.
Kusura bakmayın, acil olunca. Sizi başka bir doktorumuza yönlendirsem.
Başka doktor, başka doktor. Yani bence gerek yok.
Olur olur. Başka doktor olsun ki ben de işlerimi halledebileyim bugün ama.
Siz Pınar Hanım'ın odasına doğru geçin. Ben hemen doktorumuzu size yönlendiriyorum.
Ne yapalım o zaman? Mecbur gideceğiz.
Mecburiyetten yani.
Ne oldu Lale?
Bir şey olmadı.
Yani şimdi doktor hanım müsait değil diye senin bir hoşuna mı gitti? Bir gülümsüyor musun sen bana? Hı?
Ay ne alakası var? Ayrıca ben de tam tersini düşünüyorum. Sen de böyle bir üzüldün, bir kederlendin. Anlamadım. Gül gül. Gül! Sen gül.
Allah Allah. Lale'cim bir sakin olur musun? Bak bugün 2 oldu, korkmaya başladım senden lütfen. Yani sonuçta doktor yani. Hani biz kontrole geldik. Hipokrat var, yemin var.
O şekilde oluyor artık yani. Doktor. E tamam.
Bak şimdi ya. Lale bak lütfen o konuya girmeyelim. Tamam mı? Keyfimiz kaçmasın. O doktorla bu doktor başka, tamam mı? Aynı değil lütfen.
Bence de.
Ayrıca öyle çocuksu kıskançlıklar da yapmayalım.
Hiç yakışmıyor. Ya ikimiz de medeni insanlarız. Kaç yaşındayız Allah aşkına?
Yani.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Pınar Hanım'ın acil bir doğuma girmesi gerektiği için bugün sizi ben muayene edeceğim.
Hiç önemli değil, olsun. Pınar Hanım benden bir dosya istemişti zaten. Belgeler falan her şey içinde.
Tabii ben bir bakayım.
Ben vereceğim. Ya yapma Allah aşkına lütfen ya.
Siz böyle geçin Lale Hanım.
Geçeyim. Suratını asma ama.
Orada hepsi yazıyor, raporlar, sonuçlar falan, hasta bilgileri. Var orada hepsi. Doktor Bey.
Aa, Onur.
Hı.
İyi misin?
İyiyim.
Onurcuğum ben nefes alamıyorum. Bir de biraz kaysam mı doktor muayene edecek yani.
Hı. Hiç farkında değilim ben ya. Şimdi sen yanımdasın ya. O sahiplenici yapımdan, o sevgimden dolayı öyle sarıldım yani. Hı hı. Şey diyorum ya, acaba Pınar Hanım'ı beklesek mi ya da yarın mı gelsek? Yarın gelelim mi?
Yok. Pınar Hanım yarın yok. Ay, çocuğumu göreceğim ben ya. Bebeğimi görmek istiyorum. Ne Pınar Hanım ya? Ne Pınar Hanım?
Bak üç oldu bugün, korkutuyorsun beni.
Strese giriyorum.
Yapma şimdi bak, bebeğimize de stres iyi gelmiyor biliyorsun.
Tamam.
Evet, başlayabiliriz. Sizi şöyle alalım lütfen.
Hay hay. Ben yardımcı olayım hayatım. Evet. Hı hı.
Çok incesin.
Rica ederim, rica ederim.
Ya Onur, baksana bunun ağzı, gözü, bunun her şeyi olmuş, tamamlanmış.
Yani çok enteresan geliyor bana biliyor musun? Böyle şimdi bu ufacık tefecik ama nefes alıyor resmen. Emir nefes alıyor. Yani kalbi var böyle ufacık. Çok garip değil mi? Bu annelik çok kutsal, çok acayip kutsal. Yani şimdi böyle aylarca siz karnınıza taşıyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Sonra doğuruyorsunuz ki yani ona hiç girmiyorum. Yani başlı başına bir olay zaten. Sonra işte emziriyorsun, besliyorsun, büyütüyorsun falan. Acayip saygı duyuyorum ya. Bütün annelere çok saygı duyuyorum. En çok da Emir'in annesine çok saygı duyuyorum yani.
Vallahi doğacak, kucağıma alacağım. Böyle kokusunu içime çekeceğim. Daha ne isterim ya?
İnşallah canım, inşallah. O günler de gelecek. Az kaldı.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Annelik şimdi başlıyor. Hissedebiliyorum bunu. Şimdi annem eskiden bana kızdığı zaman anlamıyordum neden kızdığını. Şimdi ona çok büyük hak veriyorum. Daha bebeğim doğmadan ben bütün kötü senaryoları yazmaya başladım. Geçen geceyi hatırlasana. Böyle apar topar doktora gittiğimiz.
Hatırlıyorum. Hatırlamaz olur muyum? Ama sen hiç bunları dert etmiyorsun. Çünkü zaten ben senin endişeni paylaşmak için varım. Ben senin bir sorunun olduğunda çözmek için varım. Her zaman yanındayım. Tamam mı?
İyi ki varsın. Yani tabii ailem de var ama yani beni en iyi sen anlarsın.
Ben anlarım tabii. Bir derdin olduğunda, bir sıkıntın olduğunda, iyi günde, kötü günde ben senin hep yanında olacağım. Bunu hep bil, tamam mı? Ne olursa olsun. Evet. Ve romantizmimiz gelen profiterollü pasta ve cheesecake'le son bulur. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tam zamanlama süper.
Elim ayağım titriyor. Ama hayatım bak. Tatlının romantizmimizi bozması mümkün değil. Bana saçma geliyor.
Tabii tabii engelleyemez canım. Ama tabii hayatım deyince yani şimdi deneyecek de bir şey kalmıyor. Bir yelkenler suya inmiyor değil yani.
Ama lafa tutuyorsun beni. Lafa tutuyorsun, performansım düşüyor.
Tamam, tutmuyorum. Performansın düşmesin. Tam gaz devam. Ya ben bu hallerini çok özledim biliyor musun? Yani bunları falan da özledim, tamam mı? Ben silerim şimdi ha.
Ay, gene mi?
Hı.
Ama sana ne diyeceğim? Seninle küsken konuşmuyorken ben bunların suratına bile bakmadım biliyor musun?
Sen pastaların suratına bakmadın sen.
Bakmadım.
Ciddisin.
Vallahi billahi. Az yedim bile değil ya. Hiç yemedim.
O zaman şu kesinleşti. Yani şundan eminim ki sen beni çok özlemişsin.
Onurcuğum tamam. Hemen şımarma ama.
Ya ben bugüne kadar böyle bir şey yaptım mı? Hayır yani şu gün tadını çıkarayım bari. Bir kere şımarayım. Ne olacak ki bir kere ya? Bir.
Allah'ım koskoca Lord Onur'un haline bak ya. Şımarmak için fırsat kolluyor ya.
Tamam, sustum. Ama şunu bilmeni isterim ki üstüne basa basa söylüyorum. Ben seni çok özledim.
Peki şimdi lafı sen açtın diye sorayım dedim. Sen bensiz ne yaptın?
Yani
Neler yaptın?
tamam anlatıyorum. Anlatıyorum.
Hı.
Yani aslında çok bir şey yapmadım. Yani yaptım denilemez. Çünkü keyifsiz, böyle tatsız, tuzsuz, işte böyle bir anlamsız, huzursuz günler yani. İşte sabah ben yani düşün sabah kalkamıyorum falan. Ondan sonra işte işe gitmek istemiyorum. İşe gitsem işte toplantıya giriyorum, 2 dakika sonra çıkıyorum. Mailler geliyor, mailleri okurken dalıyorum, gidiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum falan. Evde yemek yemiyorum. Böyle saçma sapan yani bizimkilere zaten surat beş karış. Böyle bir şeyler eksik. Gerçekten bir şeyler eksik. Keyifsizdi işte ya.
Ay çok şükür. Ha.
Öyle. Ben sana bunları şimdi anlattım diye. Tabii sen şımaracaksın ki şımar. Şımar. Sana şımarmak da çok yakışıyor çünkü.
Teşekkür ediyorum öncelikle iltifatın için. Tabii ki şımarırdım şimdi, hakkım olduğu için. Ama pas geçiyorum bir dahakine. Ama bir daha küsmeyelim olur mu?
Bir daha hiç küsmeyelim. Tamam. Hadi ye pastanı.
Tamam evet yavaşlattın beni.
Ya hala yavaşlattın diyor.
Ay, bana süs diye koyuyorlar, yiyorum ama ben bunları burada.
Bak 30 saniye romantizmimiz 30 saniye.
Süs diye, süsleri de yiyorum.
Süsleri yeme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.